Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte şimdi Candy Crush Saga güçlendirici hileli nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk başta arkadaşlar Google Chrome'a giriyoruz. Size aşağıda linki vereceğim, o yüzden fazla yorulmayacaksınız. Buraya web adresini arayın veya yazın diyor arkadaşlar. Kopyalanan bağlantıya ben tıklıyorum. Size aşağıda vereceğim için fazla zorlanmayacaksınız. Evet arkadaşlar, açıldı. Burada mavi butona tıklıyorsunuz. Ardından gelen buraya tıklayıp tekrar mavi butona tıklıyorsunuz. Ben de indirili olduğu için indirmeyeceğim arkadaşlar. Ardından çıkıyorsunuz. İndirilenler bölümüne giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Ben indirdikten sonra silmişim galiba arkadaşlar. İndiriyorsunuz arkadaşlar indirilenler bölümünden. Size ayarlar bölümünden bilinmeyen kaynakları etkinleştir diyorsa etkinleştirin. Sonra arkadaşlar uygulama yüklendiği zaman açıyorsunuz. Oyna diyorsunuz arkadaşlar. Ben daha dün oynadığım için üçte kalmışım. üçe tıklıyorsunuz. Yani siz en baştan başlayacaksınız tabi. Oyna diyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sizin de aşağıda her birinden beşer tane var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Her birini tek tek deneyelim. Buradan aşağı indir diyoruz. dört diyor. Tekrar beşe yükseliyor arkadaşlar. U F O'dan fırlat diyoruz. dört diyor. Kullandıktan sonra tekrar beşe yükseliyor arkadaşlar. Burada toptan kullandığımız zaman tekrar beşe yükseliyor. Bu dört yazıyor, sonra tekrar yine beşe yükseliyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir dakika. Burada da yatay boyamak istiyorsanız böyle, dikey boyamak istiyorsanız böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve tekrar beşe yükseliyor. Videom burada, burada bitiyor arkadaşlar. İzleyip e, like attığınızı düşünüyorum. İnşallah atarsınız arkadaşlar. Kana-, kanala abone olmayı unutmayın.